أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب.
İnsan ilk cennete girdiğinde, içeriye bir adım attığında oradan çıkmak istemeyecektir. Takvalı olanlara vaat edilen cennet odur ki altlarından ırmaklar akar. Rabbimiz şu ayetiyle bize söylüyor. Orada yiyecekleri de gölgelikleri de daim olur. Takvalı olanların akıbeti işte böyledir. Kafirlerinse cehennem. Size bir müjdem var. İnsan ilk cennete girdiğinde, içeriye bir adım attığında oradan çıkmak istemeyecektir demiştik. Çünkü Allah Azze ve Celle öyle söylüyor. Cennette ebediyen kalacaklardır. İmam Ahmet'e sordular. Ey İmam, ne zaman rahat ereceğiz? Rahat ne zaman? Dedi ki, rahat cennete ilk adım atıldığındadır. İnsan zaman zaman sıkılabilir, daralabilir. Bilmez misin? Bu dünya mükafat yeri değildir. Burası imtihan yeridir. Burası sınanma yeridir. Rabbimiz Allah Azze ve Celle şu ayetle aydınlatıyor. Hükümranlık elinde olan Allah yücedir. O her şeye hakkıyla gücü yetendir. O hanginizin daha güzel amel yapacağını sınamak için ölüm ve hayatı yaratandır. Kardeşlerim, an be an imtihan edilmekteyiz. Allah ne kadar ömür verdiyse o kadar aralıksız imtihandayız. Ve ölümün bizi nerede ve nasıl bulacağını bilemeyiz. Rabbimiz bizi bağışlamak istiyor. O mutlak güç sahibidir ve çok bağışlayandır. Orada bir söz ve günaha giren bir laf işitmezler. Duydukları söz yalnızca selam selamdır. Müminler cennete girdiğinde melekler onlara selam verirler. Kendi aralarında selamlaşırlar. Allah'a kavuşacakları gün müminlere yönelik esenlik dileği selamdır. Allah cennet ehline selam verdiğinde onlar Allah'a şöyle mukabelede bulunurlar. Allah'ım sen selamsın, selamet de senindir. Ey celal ve ikram sahibi, sen münezzehsin, sen yücesin. Allah Teala ise şöyle der. Cennet ehli cennete girdiğinde orada tatmış oldukları ilk ölümden sonra başka bir ölüm tatmazlar. Onlar cehennem azabından korunmuşlardır. Ey Müslümanlar, müjde! Cennetliklere ne dert ne de bir tasa ulaşabilir. Çünkü Allah buyuruyor. Allah'ın fazlından, verdiği nimetlerden dolayı mutludurlar.